Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yedi Temmuz iki bin yirmi dört Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat yirmiden sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere gerekli aktarımı gerçekleştirmeye çalışalım. Tahlil numaramız şu şekilde iki, üç, dokuz, on iki, yirmi sekiz artı sayımız da beş. Eğer bu çekilişte sıfır artı bir, bir artı bir, iki artı bir, üç, üç artı bir, dört, dört artı bir, beş, beş artı bir bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli sekiz liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından üç tane numara çıkmış. on yirmi arasından bir numara var. yirmi otuz arasından bir numara. otuz otuz dört arasından çıkmamış. bir ile on dört arasından da beş belirlenmiş. Biliyorsunuz şans topunda birden otuz dörde kadar beş tane sayı işaretliyorsunuz. birden on dörde kadar da bir tane. Bunu kendiniz oynayabildiğiniz gibi makineye de oynatabiliyorsunuz. Bu akşam saat yirmi otuzda tekrardan Süper Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup yine sizlere tüm numaraları izah etmeye çalışacağız. Biliyorsunuz şans topu oyunu diğer oyunlara nazaran büyük ikramiye kazanma ihtimaliniz oldukça fazla. Bunu da söyleyelim. Bir sonraki çekilişte yine yüksek ikramiye verecek. Çekiliş numarası elli dörtte, bunu da söyleyelim sizlere. Şans topunda mesela burada görüyorsunuz üç tane sayımızın ilk başta gelmesi burada bir yoğunluk yaşandığında bu çekiliş özelliğini ifade ediyor. Yani ikiden on ikiye kadar tam dört tane sayı çıkmış. Bu videomuzda yedi Temmuz iki bin yirmi dört Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.